Herkese merhabalar. Ekonomi Okuluma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzun konusu tam rekabet piyasaları. Bu videoda piyasalar üzerinde duruyoruz ve bunlardan birincisi olan tam rekabet piyasalarını bu videoda detaylıca inceleyeceğiz. Piyasayı tanımlayacak olursak, herhangi bir mal veya hizmeti satın almak isteyen alıcılarla ürettikleri mal veya hizmetleri satmak isteyen satıcıların bir araya geldiği ortamdır piyasa. Ancak piyasanın oluşabilmesi için alıcı ve satıcının fiziksel olarak bir arada olması gerekmez. Piyasa dediğimiz şey aslında pazar. Yani market dediğimiz şey. Piyasada alıcı ve satıcı bir araya gelir. Alıcı ürünü almak ister, satıcı da ürünü satmak ister. Ancak piyasada alıcı ve satıcının fiziksel olarak aynı yerde olması gerekmez. Bu sebeple de internet bankacılığından yapılan bütün işlemlerde, telefon bankacılığı ya da faks üzerinden yaptığınız bütün alım satım işlemlerinde aslında bir piyasa söz konusudur. Ancak alıcı ve satıcı birbirini dahi görmez. Piyasalar ikiye ayrılır. Bunlardan birincisi tam rekabet piyasalarıdır. Bu piyasalara rekabetçi ya da mükemmel piyasalar adı da verilir. Bir diğeri ise rekabetçi olmayan piyasalardır. Ve bunlar da üçe ayrılır. Monopolistik piyasalar, oligopol ve tekel piyasalar. Bizim bu videoda göreceğimiz tam rekabet piyasaları, yani rekabetçi piyasalar ya da mükemmel piyasalar. Tam rekabet piyasalarını detaylıca incelemeden önce bir örnek üzerinden gidip bu piyasanın özelliklerini bu örnek üzerinden çıkarmaya çalışalım. Öyle bir piyasa düşünün ki çok sayıda satıcı ve çok sayıda alıcı söz konusu ve satıcılar tamamen aynı ürünü satıyorlar. Bu satıcı da aynı ürünü satıyor tezgahında, bu satıcı da aynı ürünü satıyor. Ürünün rengi de aynı, kalitesi de aynı, ürün de aynı ve ürünün değeri de aynı, ağırlığı da aynı. Aklınıza gelebilecek her tür özellik her birinde aynı. Şimdi bu piyasadan yola çıkarak tam rekabetçi piyasaların ya da mükemmel piyasaların özelliklerini konuşalım. Birincisi dedik çok sayıda alıcı ve satıcı vardır dedik ki en önemli özelliği aslında budur tam rekabet piyasalarının. Ürünler homojendir dedik, yani patates örneğinde olduğu gibi her bir ürün aynı her satıcıda. Piyasadaki pazar payları düşük bu piyasada, yani her bir satıcı ufak bir tezgaha sahip ve satıcıların piyasada oluşan fiyatı etkileme güçleri yok. Bunun anlamı şu, örneğin çok büyük bir pazar payına sahipseniz ve sürekli olarak aynı ürünü sadece belli bir bölgeye siz satıyorsanız orada fiyat etkileme şansınız vardır. Ama burada tezgahınız çok küçük olduğu için öyle düşünün, her biri ufacık bir pazar payına sahip olduğu için fiyatta herhangi bir değişikliğe gitme şansı yok. Fiyat nasıl belirleniyor peki? Piyasadaki arz talep dengesine göre belirleniyor. Piyasada diyelim 5 liradan satış olsun. Patatesin kilosu 5 lira. Satıcılar fiyat yapıcı değillerdir ama fiyat alıcılardır. Neden?
Eğer herkes aynı ürünü satıyorsa, patates örneğinde olduğu gibi patatesin fiyatını 5 liradan 10 liraya çıkarmak isteyen bir satıcı aslında çok büyük bir strateji hatası yapıyordur. Neden? Çünkü 5'ten 10'a çıkarırsa alıcılar aynı ürünü satan başka satıcı bulacakları için o ürünü almayacaklardır. Haliyle satıcı kaybedecektir. Eğer satıcı fiyatı düşürme yoluna giderse, örneğin 5'ten 3'e çekmiş olsun, bu noktada da diğer satıcılar bu satıcının stratejisini takip edecekleri için bu satıcı yine bir kar etmeyecektir. Haliyle ne artırma yoluna gidecek ne de düşürme yoluna gidecektir. İşte bu noktada diyeceğiz ki fiyat piyasada oluşan arz ve talep dengesine göre oluşan fiyatın kendisi olacaktır ve fiyat alıcı olacaktır bu satıcı bu durumda. Fiyat yapıcı olmayacaktır. Yani kendi ürününe kendi fiyatını koyamayacaktır. Neden? Çünkü homojen ürün satmakta. Pazara giriş çıkış engeli yoktur. Yani pazara girmek isteyen başka satıcılar eğer bu patates pazarını karlı görüyorlarsa istedikleri zaman giriş yapabilirler. Aynı şekilde piyasadan istedikleri zaman da çıkış yapabilirler. Alıcı ve satıcılar piyasadaki ürünle ilgili tam bilgiye sahiptir. Bu da yine oldukça önemli bir bilgi, önemli bir unsur tam rekabet piyasalarında. Bunun anlamı şu: örneğin bilgisayar almak isteyen birini düşünün. Bilgisayardaki işlemcinin ya da bilgisayarın hafıza kartının ya da bir takım özelliklerinin hiçbiriyle alakalı hiçbir bilgiye sahip değilse, satıcı burada alıcı üzerine bir bilgi gücüne sahip. Yani o ürünü daha kaliteli diye, daha donanımlı diye çok daha yüksek bir fiyata satabilir. Çünkü alıcının ürünle ilgili bir bilgisi yok. Ancak bu tarz piyasalarda alıcı da ürünün ne olduğunu biliyor, satıcı da alıcının o ürünle ilgili her şeyi bildiğini biliyor. Dolayısıyla birinin diğerine karşı bir üstünlüğü söz konusu değil. Patatesin fiyatını biliyor alıcı, kaça mal olduğunu biliyor ve ne kadar üretildiğini biliyor. Haliyle çok yüksek bir fiyat sunulduğunda onu almıyor. İşte bu nedenle de bu homojen özelliği aslında bir anlamda devreye giriyor. Gizli anlaşma yaparak piyasadaki fiyat artırma gücüne sahip değiller. Neden? Çok sayıda satıcıdan bahsediyoruz. Bu satıcıların hepsinin bir araya gelip hadi 5 liradan 10 liraya çıkaralım da hepimiz hep birlikte kâr edelim deme şansları yok. Çünkü satıcı sayısı çok fazla. Yani gizli anlaşma yaparak fiyatı bir anlamda esnetme şansları yok. Ama iki kişi satmış olsaydı o ürünü kolaylıkla bir araya gelip gizli anlaşma yaparak fiyatı artırarak, çünkü alıcı bu noktada zayıf noktada, çok güçlü bir noktada değil, fiyatı artırarak satıcının çok fazla kâr etme durumu söz konusuydu. Ama tam rekabet piyasalarında bu durum söz konusu değil. Bu sebeple de bunlara mükemmel piyasalar diyoruz. Neden? Çünkü bunlar gerçekte olmayan piyasalar aslında. Farazi piyasalar, ütopya bir anlamda. Diyebilirsiniz ki niye öğreniyoruz o zaman bu piyasaları? Derdimiz ne?
Çünkü biz aslında gerçek yaşamda tam rekabetçi olmayan, yani rekabetçi olmayan piyasalara sahibiz. Oligopol, monopol ya da monopolistik gibi. Onların özelliklerini gördüğümüzde onların gerçekten uygun olup olmadığını anlayabilmek için mükemmel olanı görmek durumundayız ki karşılaştırma yapalım. Örneğin diyeceğiz ki diğer piyasaları gördüğümüzde çok sayıda alıcı satıcı yok, çok sayıda satıcı yoksa mesela, evet, çünkü çok sayıda satıcı olduğunda bunlara mükemmel piyasa diyorduk. Demek ki bu mükemmel bir piyasa değil diyeceğiz. İşte o noktalarda da zaten devlet bir anlamda piyasaya müdahalede bulunarak rekabetçi olmayan piyasa yapısını rekabetçi hale getirmeye çalışacak. Örnek üzerinden görmek istersek, örneğin fiyat miktarın 5'e kadar çıktığını düşünelim. Fiyatın da 5 lira olduğunu düşünelim. Yani patatesin kilosu 5 lira olmuş olsun. Hiçbir ürün satmadık. Haliyle gelirimiz yok. 1 kilo ürün sattık. 5 liradan gelirimiz 5 lira. Marjinal gelirimiz de 5 lira. Çünkü birinci ürünün fiyatı aslında marjinal gelir. Ortalama gelirimiz de 5 lira. Toplam gelirin miktara bölümüdür ortalama gelir. Şimdi gelelim ikincisine. İkinci ürünü sattık. Fiyat yine 5 lira. Toplam gelirimiz 10 liraya çıktı. İşte bu noktada anlıyoruz ki marjinal gelir de aslında 10'dan 5'in çıkarılması bir anlamda. Yani toplam gelirdeki değişikliğin miktardaki değişikliğe oranı. Şimdi toplamdaki gelirde ne kadarlık bir değişiklik oldu? 5 liralık bir değişiklik oldu. Miktarda ne kadar değişiklik oldu? 1'den 2'ye çıktı. Yani 1 adet bir değişiklik oldu. İşte o yüzden marjinal gelir 5 lira. Üçüncü ürünü sattık. Toplam gelir 15'e çıktı. İkinci ürünü sattığımızda cebimizde zaten 10 lira vardı. Üçüncü ürünü sattığımızda şimdi 15 oldu. Haliyle üçüncü ürünün fiyatı 5 lira. Bu sebeple de diyoruz ki fiyat 5 ve bu aynı zamanda marjinal gelire eşit. Dördüncü ve beşinci üründe de aynı şeyi yapabilirsiniz ki ortalama gelir de hiçbir şekilde değişmiyor. Neden? Birinci ürünü 5 liraya satıyoruz. İkinci ürünü 5 liraya satıyoruz. Haliyle ortalaması 5 liradır bunun. Üçüncü ürünü 5 liraya satıyoruz. Yine hala ortalama 5 lira. 4 ve 5'te de ortalama hep 5 lira. Çünkü sayı hep 5. Ama şimdi 6. ürünü 10 liraya satmış olsaydık ortalama gelirde bir yükselme olacaktı. Ya da 6. ürünü 2 liraya satmış olsaydık ortalama gelirde bir düşüş olacaktı. Burada dikkat etmeniz gereken, sizin dikkat ederseniz fiyat, marjinal gelir ve ortalama gelir hepsinde aynı. 5, 5, 5. İşte bunu grafik üzerinde görmek istersek piyasada arz ve talebe göre bir fiyat belirleniyor ki patatesin fiyatı 5 lira diyelim. Patates satıcısı başka bir fiyat veremediği için bu 5 lirayı otomatik olarak alıyor, kabulleniyor. Ve bu 5 lira aynı zamanda marjinal gelir oluyor ve aynı zamanda ortalama gelir oluyor. Ve talep doğrusu da oldukça esnek bir yapı alıyor. Bunun nedeni ne? Fiyat, patates satıcısı 1 kiloda satsa, 5000 kiloda satsa fiyat aynı kalıyor. Bu sebeple de Bu ürün tamamen elastik ya da tam esnek olarak adlandırmıştık bu ürünü. Talepte miktarda meydana gelen değişmelere fiyat hiçbir şekilde karşılık vermiyor. Ne kadar fazla satılırsa satılsın bu ürün fiyatı yukarıya çıkmıyor. Şimdilik bu kadar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek dileğiyle.